Ah. Türkan, Somer.
Anneciğim.
Nesrin Hanım, bunlar size.
Gelsene kızım. Gel. Şaşırttınız beni.
Aa, sürprize bak. Afiyet olsun. Ablacığım. Canlarım.
Hoş geldin.
Afiyet olsun.
Hoş geldin enişte bey.
Hoş bulduk Derya'cığım.
Kızım, affet beni.
Asıl sen affet babam.
Sadık Baba, siz bana kızım benim kanatlarımın altından çıktı, senin kanatlarının altına girdi dediniz. Türkan benim kanatlarımın altında mutlu olacak. O benim baş tacım. Bundan böyle yüzüne en ufak bir gölge düşmesine izin vermeyeceğim. Ben buraya elinizi öpmeye geldim.
Anne.
İşte şimdi tam olduk. Hadi bakalım herkes sofraya hadi.
Gel sen böyle.
Ben tabak vereyim.
Mesut çok mutlu Türkan.
Yemek yediniz mi çocuklar? Karnınız aç mı?
Vallahi ben açım.
Aa kızım hemen servis yap.
Ay vallahi sofra çok güzel görünüyor. Dönüş için kutlama mı yoksa? Moral yemeği.
Sürpriz yapmış çocuklar.
Taze fasulyeyi ben yaptım. Umarım beğenirsin.
Aa, ben taze fasulyeye bayılırım.
Somer'in işte taze fasulyesi.
Ablacığım, bak bakalım tadını sevecek misin?
Hadi bakalım. Çok güzel olmuş.
Nasıl enişte? Tadı güzel olmuş mu?
<clears throat> Muhteşem olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Somer enişte tatlı seviyor.
Abla vallahi çok özlemişim senin böreklerini ha.
Yeterince yedin. Derdin ne söyle hadi.
Ya merak etme. Yani ben sana gönül koymuş değilim. Ablamsın sonuçta. Senin vurduğun yerde gül biter.
Uzatma. Ne diyeceksen de çek git.
Ha, uzatmayalım. Bence de uzatmayalım. Şimdi bu evin satılması için...
O ev satılmayacak. Ben istemiyorum. Ama sen illa hisseni istiyorsan abimle konuşurum, senin payını veririz. Ama o da bugünden yarına olmaz.
Allah Allah, ben de satılsın istiyorum. Hisse diye vereceksiniz benim elime 3-5 kuruş, değil mi? Yemezler.
Ya sen bu insanları kapının önüne koyup ne yapmak istiyorsun? Sen ne vicdansız bir adamsın ya.
Bunun vicdanla falan alakası yok. Paşa gönlüm öyle istiyor. Hem herkes hissesini alacak, payını alacak yani. Yalıda yaşayacağına gider apartman dairesine yaşar. E bana öyle akıl veriyordunuz ya.
Bana bak Fatih, sen yalan söylüyorsun. Sen kinci bir adamsın. Sen buraya intikam almaya geldin. Seni büyüten abinle ablandan intikam almak istiyorsun. Sen böyle bir adamsın yahu.
Ya bak gördün mü? O işe yaramaz baş belası Fatih şimdi ciddiye alınıyor ama. Güzel.
Çok güzel. Ben bu kanepede mi yatacağım? Aç yatağımda yatayım.
Lan sen canına mı susadın lan? Lan gebertirim oğlum seni!
Susadın Susadın
Gebertirim lan! lan! Gebertirim!
Allah aşkına öldürsene beni. Öldür öldür de sen de bunlarla yat içeride.
Hikmet! Yapma!
Bırak ya.
Başım belaya girecek ya. Ah.
Bak benimle oyun oynamayın. Alayınızı yakarım. Yakarım!
Tamam. Tamam.
Ay güzel kızım. Eline sağlık.
Afiyet olsun babacığım.
Sağ ol yavrum.
Teşekkürler kardeşim. Hazır herkes buradayken Sadık Baba benim size söylemek istediğim bir şey var. Ben sözümü tuttum. Türkan'la yakında ayrı eve çıkacağız.
Öyle mi? Çok güzel çocuklar, çok sevindim.
O zamana kadar nerede oturacaksınız oğlum?
Annemin evinde kalacağız ama uzun sürmeyecek.
Somer, teknede de kalabiliriz.
Çocuklar, niye burada kalmıyorsunuz? Somerciğim ben sana söyledim ya, burası da sizin eviniz. İstediğiniz zaman kalabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim Sadık Baba ama gerçekten gerek yok. Annemle son yaşananlar da sizi endişelendirmesin. Orası benim de evim ve Türkan da benim eşim. Annemin de bu meseleyi çok fazla uzatacağını düşünmüyorum.
Somer'cim iyi niyetinden hiç şüphem yok oğlum. Ama sonuçta Rüçhan Hanım da öyle her şeyi kolay kolay çabucak unutan biri değil.
Nesrin anne, anlıyorum sizi, haklısınız. Annem zor bir kadın ama unutmayın ki Türkan'ı gelin olarak en başta o istedi. Yani onunkisi bir anlık öfke. Geçer, ben biliyorum. Hem bakmayın, annem Türkan'ı çok seviyor. Siz lütfen bana güvenin. Ya aslında benim isteğim biraz da her şey güzellikle olsun. Hani kimse kimseye dargın, küskün kalmasın. O yüzden.
Haklısın. Ama yani sonuçta siz o eve girdiğinizde Rüçhan Hanım yine bazı şeyleri problem haline getirip Türkan'ın başına kakarsa ben buna tahammül edemem oğlum.
Öyle bir şey olmayacak, o konu kapandı. Türkan benim eşim. Ben o konuyu kapattıktan sonra kimseye laf düşmez. İçiniz rahat olsun. Buna izin vermem.
Ablacığım, gelsene bizim odamızda biraz sohbet edelim.
Geliyorum ben.
Sakın ev meselesini açıp kızın moralini bozmayın. Tamam.
Abla, biz sana bir şey soracağız.
Ne oldu?
Fatih amca geldi. Bizimkilerle bayağı tartıştı.
Nezahat halam da buradaymış.
Konu neymiş? Neden tartışmışlar?
Her zamanki halleri işte. Amca bey sinir bozucu çünkü.
Bana niye soruyorsunuz?
Fatih amcanın bir çocuğu varmış. Yani galiba. Biz pek bir şey anlamadık. Bir şeyler söyledi ama.
Nerede o çocuk?
Ne bileyim canım, bana niye soruyorsunuz? Hem ben pek güvenmiyorum ona. Uydurmuş da olabilir. Siz karışmayın böyle şeylere.
Halam da böyle dedi. Geçmişte kalmış şeyleri karıştırmayın dedi.
Tamam işte doğru söylemiş. Yıllar sonra çıkmış gelmiş, kim bilir neyin peşinde. Babamlar ilgilenirler bu konuyla. Siz uğraşmayın.
<clears throat> Sizde ne var ne yok? Neler yapıyorsunuz?
Hiç, aynı.
Serdar'la barıştınız mı?
Bugün bir umut vardı ama olmadı.
Sen gelmedin diye çok bozuldu bak söyleyeyim.
Ya ne yapayım gidemedim biliyorsun.
Hakan'la birbirlerine girdiler.
Nasıl yani? Sebep?
Anlaşılan burada bayağı durumlar karışmış.
Evet, burada durumlar bayağı karışık. Ama siz iyisiniz Somer enişteyle gördüğüm kadarıyla.
Yani. Konuştuk Somer'le. Yani o da çok üzgün tabii. Ama beni bırakmayacağını söyledi.
Ayrılmayacaksınız yani.
Akıllandı demek, işe yaramış.
Ne işe yaradı?
Ya sen kararlıydın, dik durdun ya, onu söylüyorum ben.
Aa.
Hani kaçan kovalanır gibi yani. Ay ablacığım, iyi ki ayrılmadınız.
Abla, Rüçhan cadısı ne diyor buna?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.